Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında şok edici gelişme, Mustafa Erdem tutuklandı. Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu Vazgeçme programının son bölümünde izleyicileri ekran başına kilitleyen büyük bir gelişme yaşandı. Didem Arslan, Şükür Türkan'ın babası Mustafa Erdem'in tutuklandığını duyurdu. Bu haberin ardından stüdyoda duygusal anlar yaşandı. Mustafa Erdem'in tutuklandığını öğrenen Fatma Erdem, sevinç gözyaşlarına boğuldu. Didem Arslan, Mustafa Erdem'in gözaltında olduğunu ve bir daha dışarı çıkmayacağını belirtti. Bu açıklama izleyiciler arasında büyük bir rahatlama yarattı. Şükür Türkan hala bulunamamış olsa da Didem Arslan, Mustafa Erdem'in her şeyi itiraf ettiğini açıkladı. Bu itiraf, olayın çözülmesi yönünde önemli bir adım olarak görülüyor. Didem Arslan, program boyunca Şükür Türkan'ın bulunması için tüm çabalarını sürdüreceklerini belirterek izleyicilere umut verdi. Olayın tüm detaylarını ve gelişmelerini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bu süreçte yaşanan her yeni bilgi izleyicilerle paylaşılacak. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme, gerçeklerin ortaya çıkması için mücadeleye devam ediyor.